Merhaba, bugün gene anı videosuyla geldim. Okul öğretmenlerimiz tam canavar diyebiliriz. Okulda her yıl iyi sınıflar seçilir, kötüler liste sonuna alınır. İşte bizim koca göbekli müdürümüzün koyduğu salak salak kurallar bunlar, daha çok var ama onları da başka bir videoda paylaşmayı düşünüyorum. İşte yine bu salak kuralı yaşayacağımız o cehennem günü geldi. Tabii biz o günün bugün olacağını nereden bilelim? Bize önceden derler müdürün yine mal emri bu. Neyse o gün geldi ama sadece matematikten olacak, her gün farklı fenlerden oluyor. Bizim çocuklar at gibi oraya buraya koşarken öğretmen pat diye nefes nefese odaya girdi. Tabii benim de kırkla kıybetimiz yarıda kaldı. Tabii çocuklar göt gibi ortada kaldı ama öğretmen hiçbir şey demeden yoklama alacaklar. Herkes bugün derste iyi olsun yoksa hepinizin kafasını patlatırım dedi. Tabii biz bu haberi aniden duyduğumuz için zor olduk. Sınıfta sessizlik var ki sınıfta uçan sineğin kanadındaki bakterinin kocaman papuçlarla yürümesinin sesi duyuluyor. Şansımdan ders benim hiç şekilde küçük beynime sığdıramadığım dersti. Tabii ben de ne yapacağımı düşünürken birden yoklama geldi ve herkes hayvan gibi ayağa kalktı. Neyse derse başladık. Öğretmen bize olduğundan on sekiz kat daha nazik ve iyi davranıyordu. Tabii bence tüm öğretmenler böyle. Öğretmen ilk kimi çıkarayım dedi ve ilk çıkarmaya karar verdi. Tabii ben de altıma sıçtım, istesem çıkarmazdı. Ben de ne yapacağımı düşündüm ve güzel aklıma çıkmamak fikri geldi. Tabii bu çok güzel fikir ama bunu öğretmene nasıl söyleyeceğim? Diğer öğretmen bir şeyler yazıyordu, ben de bundan yararlanıp kafamla mat öğretmenime yok çıkmayacağım demeye çalıştım. Öğretmen diğer yoklama öğretmeninin bunu gördüğünü sanarak gözlerini hortlak gibi açtı ve çok nazik ses tonuyla gelsene canım basit ders dedi. Ben tekrar kafamla hayır dedim ancak bu sefer öğretmen ağız gözle gel dedi, ben de mecburen çıktım ama yüreğim ağzımda, o derece korkuyorum yani. Neyse ders bitip diğer öğretmen gittikten sonra mat öğretmeni üstüme çok sinirli şekilde gelerek kafama tane yapıştırdı. Ben de mal mal gülmeye çalışıyorum rezil olmayayım diye. Öğretmen bana seni kör olasıca rezil rüsva ettin tüm okula, şimdi ben ne yapacağım dedi ve gitti. Daha sonra diğer öğretmenlerden mat öğretmeninin bizim sınıftan çıktıktan sonra fena ağladığını, ağlamağını durduramadığını öğrendik. Tabii bu işte yalnızca ben yoktum, diğer çocuklar da öğretmeni fena rezil etmişlerdi. Neyse ben çok ama çok kötü oldum, varır varmaz öğretmene yazdım ve özür diledim. Affetmesi bir ila iki hafta sürdü ama olsun. Şimdi benim en sevdiğim öğretmenim ve aramız çok iyi. Neyse aşkolar bu kadardı, başka bir anı videosunda görüşürüz bebe.